Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower Battles oynuyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar bir önceki videonun üzerinden yaklaşık bir ay geçti. Ve video şu anda dört yüz iz-, izlenime ulaştı. Yani en fazla izlenim alan videom. Neyse arkadaşlar. Bu Tower Battles oyunu Tower Defense oyunları arasında benim en çok sevdiğim oyun. Arkadaşlar burada kulelerimiz var. Zaten mantığı biliyorsunuzdur Roblox'ta. Bu oyunu illaki görmüşsünüzdür. Böyle askerlerimiz var. Ben bazıları bende var zaten. Çoktan. Benim ya yandaki yerde benim kullandığım askerler şu anda. Ya farmı çıkarabilirim aslında. Yalnızken farm kullanmıyorum. Güçlendiriciye giriyoruz. Alıyorum. Hemen o zaman sunuculardan girelim. bir ve bir adam bekleyelim. Arkadaşlar ben de bu arada adam eşleştirme bulurken şu an ne yapacağımızı söyleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar Tower Battles'ın bu serisinde biz bir sonraki bölümde Anarşist alacağız. Onu deneyeceğiz. Anarşist'i denedikten sonra yorumlara bir challenge yazarsanız bu oyunda onu yapacağız. Diğer YouTuber'ların da yaptığı gibi. Mesela nasıl desem? Mesela sade, sadece Scout'la oyna atıyorum. Onun gibi görevler. O zaman bir eşleşme alalım isterseniz artık. Evet, yolluyor. Haydi bakalım. Şimdi bekleyelim bakalım. Çiftlik alanlarını seçtik ikimiz de. Hemen girdik. Bir aracımızı seçelim biz. Koyalım. Neden kısa map seçtim ben de bilmiyorum. Neyse kalsın. Abi neyine bakıyorsun? Zaten araba koyduk bir tane. Adam bombacı koymuş. Bakalım inşallah win alabiliriz. Hemen şunu bir yükselteceğim. Araba içeride patladı.
Zombiler geliyor, araba çıkmazsa öleceğiz herhalde ama iki saniye çıkıyor. Çıkma hemen şu gelsin. Ve güzel. Çıkmadan bomba şeyi açıldı. Bombası var artık yanında, C dört. <laughs> Ölme. Heh, güzel. Abi sen maç, kendi maçına gitsene. Öleceksin şimdi Allah aşkına. Adam geçiyor buradan. Adam. Öleceksin şimdi. Gelme benim yanıma. Adama zombi yollardım da maçın uz-, olabildikçe uzun sürmesini istiyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam, kurtardı, kurtardı. Şimdi ben bekleyip bunun komando upgrade'ini almak istiyorum. Bakalım adam ne yapıyor? Adam vallahi geçiriyor. Gidecek herhalde. Bunu alabilecek misin? Alabilirsin inşallah. Ee, alamayacak gibi duruyorsun diyecekken alamadı. Hemen upgrade et. Upgrade edince direkt çıkacak zaten. Oh güzel. Şimdi biriktirelim bakalım. İlk bir komando alalım biz. Abimiz de geçirecek herhalde ya. Geçirme be ya. Oynayalım bir ya. Abi bir geçirme ya. Onlara kaç canı var? dört, dört, dört. on iki canı gidecek adamın. Şaka maka gerçekten az canı kalacak ya. Bekleyeceğim. Boss'u arabam kesebilir. Ee, araba. Tamam geliyor. Geldi. Bu arada arkadaşlar fazladan para kasabilirsem istediğiniz bir kuleyi alacağım. O yüzden almamı istediğiniz kuleyi de yorumlara yazabilirsiniz. Ve en arkada boss geldi. Yavaşlar ölür herhalde. Yavaşlar çarpmasaydı iyiydi. Ha, boss'un da altmış sekiz canı kaldı. Bekleriz. Komandoya bekliyorum. Komandoyu şuraya koysam iyi olacak gibi. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diye gelir artık. Adam boss'u kesebilecek mi? Onu merak ettim. Oo, komando koymuş. Tamam tamam, adam iyiymiş ya. Ölmeyecek, ölmeyecek bu adam.
O zaman diş dişe bir kapışma olabilir diye düşünüyorum. Adamda da komando varsa. Hemen şuraya bir komandomuzu şöyle olabildiğince kapsayacak şekilde koydum. Şimdi bunu yakında upgrade edeceğiz. Ama ilk bir yanına ko- komutan koymak istiyorum ki görüşü artsın bu komandomuzun. Evet, güzel. Şimdi bekliyoruz. Ama sıkıntı çıktı araba çıkmazsa. Oh, araba çıktı. Tamam, sekiz tane var Allah şükür. Yoksa araba çıkmasaydı alamayacaktık. Komandonun bir an önce görünmezleri görme upgrade'ini yapsak iyi olacak. Ama yapamıyoruz işte daha. Ne yapıyorsun kardeş? Kardeş. Oh, canları eriyecek şimdi bunların. Komandocum bir upgrade'ini yapacak para kassam iyi olacak. Gerçekten çok iyi olacak. Oh, tamam. Bir sonraki upgrade'leri gizli tespiti açtık mı tamamdır. Ama o arabanın canı gitmesin orada. Hayır. Ee, bir sıkıntı var. Gizliler geliyor. Geçeceğiz komandonun upgrade'ini yapamazsak. Oh. Tamam, komando kesti onları artık. Komando kesemese bile araba gelir değil mi? Tamam, araba zaten geliyor. Komando da keser onları. Güzel güzel. Şimdi komutanı bir kez daha arttıracağız. Ardından bir marksman'imizi koyacağız. Adam da komandosunu üçüncü seviye yapmış. Adamda araba yok mu gerçekten ya? Komando var da araba olmaz mı ya? Şimdi komutanımızı yükselttik. Artık daha hızlı vuracak yüz yirmi beş. Tıkır tıkır indiriyoruz boss biri. Oo, erken girdi birazcık menzile. Hadi alırsın bu wave'i de komando be. E, Necromancer birazcık hızlı öldü herhalde. Adama bir şey yollayabil-, yollamayacağım. Dayanabildiği kadar dayansın. Evet kardeşim, hayattayım, hayattayım. Şimdi bir tane marksman koymak istiyorum hemen şuraya. Zaten uzağa görebilecek. Ama birazcık kötü yere koydum sanırım. Neyse, olur böyle şeyler. Kafadan vurma uygulamasını da aldım mı artık sekiz vuracak.
Hadi şu gizemlerden bir boss çıkmasın. Açtık yine ağzı. Tamam, boss çıkmaz herhalde daha. Yani inşallah çıkmayacak. Ama boss'tan kötüsü hidden ya. Allah şükür çıkmadı daha. Tamam, daha şimdilik gerek yok. Marksman şimdilik yeteri kadar var. Bir komando daha koymayı hedefliyorum şu anda. Ve büyük boss için hazır ol diyor. Ben yalnız birazcık sonra gelse olabilir mi? Ben pek hazır değilim de. Gizli birazcık daha erken gelemiyor mu be kardeşim? Abi sen hiç gelme zaten. Ya yavaş gelmesin. Ay yavaş diyorum, gizemli gelmesin. Kesin boss çıkar bana diyecektim de çıkmadı ana. Çok iyi, çok iyi. Hadi komandoya yetecek para gelecek birazdan. Beklemedeyim. Boss'u eritiyor tek bir komando bile. İkinci komandoyu koydum mu da. Bu arada komando tüm map'i görüyor burada. Hah, komandomuzu koyacak paramız gelmiş. Koyayım şöyle. Sen de vur boss ikiye. Bu arada adam Triumph'a giderse yenileceğiz gibi duruyor. Çünkü ben Triumph'a sadece bir kere gidebildim. O da yedi sekiz ay önce, yani kanalı kurmadan önce. Yani onu da unuttum zaten nasıl gittiğimi. Bir arkadaşımla gitmiştim herhalde. Neyse. Zaten boss iki eriyor, alırız onu. Ve boss iki G G oldu. Yeni komandomuz da üçüncü seviye artık. Adam yollamıyor diye dikkat alacağım. Adam yolluyorsa benim de yollamam gerek. Çünkü geri kalabiliriz öyle bir durumda. Sıkıntı çıkabilir. Sen ne karıştırıyorsun? iki bin iki yüz, iki bin dört yüz, üç bin üç yüz. Yeni komando da alabilirim. Şu anda en mantıklısı o gibi görünüyor herhalde. Bosslar da bir gitsin. İki komando eritir onları. Ve üçüncü de arabada var zaten. Aslında Marksman'in şu up, upgrade'ini alsam iyi olabilir bir sonrakine. Ama şimdilik şu komandoyu koymak istiyorum. Ve lütfen oyun gitmesin abi. Dur bir, ilk bir almayacağım.
Heh. Şimdi bunu açacağım. Komutan mı? Komutan böyle görüyorsa şuraya da koyabilirim o zaman. Birazcık boşa gitti menzili ama olsun. Her türlü böyle görecek. Şunu da yükseltelim hemen. Bu arada çok lag var şu anda. Ya çözmüştü o sorunu. Nasıl şu anda gelebiliyor? Tam da V S atarken ya. Adam geçirmez o dört komandoyla da. O da ben de büyük ihtimal slime'larda gideceğim. Ama benim burada da gitme ihtimalim var şu anda buradan boss çıkarsa. Abi donmaz mısın? E, dediğimi yaptığın için çok teşekkürler. Hiç donmuyorsun gerçekten. Donma sorununu hallettik herhalde. Marksman'ı arttıralım hemen. Artık böyle bir şekil oluyor yani. yirmi yirmide vuruyor. Boss tıkır tıkır eriyor zaten burada da. Ama sıkıntı olan birazdan gelecek şimşekler. Onlar büyük sıkıntı çıkaracak başımıza. Ee, bir sürü boss bir geliyor. Hadi bir tane daha. Haydi komandom. Alırız değil mi onu? Alırız inşallah ya. Bunu alsak bile gizli boss geçecek mi? Canı full. Gizli boss geçmesen ya. Geçme abi. Yok yok geçmedi geçmedi. Tamam. Ama şu lavalar geçecek. Lava geçmezse şu boss geçecek. Allah rahmet eylesin. Ama adamda hidden boss geçti galiba şu anda. Ve kazandık. Tam ölmenin eşiğindeyken kazandık. Güzel oldu. Güzel güzel. Adam gitti. Biz de kazandık. Mis gibi yüz yirmi beş kredimizi de kazandık. Analı bir at atıyor zaten. Ve aldık paramızı. Artık dört yüz on Paramız var. Orada arkadaşlar kulelerimi bir göstereceğim. Olmayan kulelerden istediğinizi söyleyebilirsiniz. Asker açık değil, tuber açık değil, harç değil, kışlar değil, havacı değil, alev makinesi değil, paralı asker değil, anarşisti zaten alacağım, onu yazmayın. D J değil. Gerisini birazcık zor alırım ama yine de yazabilirsiniz. Bu arada kartopun işe yarayıp yaramadığını bilmiyorum. Yarıyorsa onu da yazabilirsiniz. Neyse o zaman bir sonraki maçımıza geçelim. Ve kulelerimde bu sefer bir değişikliğe gitmek istiyorum. Ama kullanmadım. Bunun yerine Cyro Gunner birazcık daha mantıklı olabilir gibi geldi bana. Dondurur en azından. Bakalım bir de böyle deneyelim. Adama bakalım. Adam iyi bir rakip gibi gözüküyor. Komandosu falan yok ama aslında tek kişi farmla ne yapacak onu da bilmiyorum ama. Neyse bir bakalım. Deneyelim bakalım. Ve evet, map'ler geldi. Ben de yağ kazanına oy vermek istiyorum. Abi yağ, yağ kazanına verir misin oy? Ya veto diyeceğim ya. Ya daha kötü oldu. Niye veto diyorsun arkadaşım? Batı gelsin o zaman. İkimiz de batıya oy verdik zaten. Haritamız yüklendi. Yüklendiği anda bir tane araba koymak istiyorum. Arabamız, ha araba buradan geliyor. O zaman zombiler de buradan gelecek. Çok zekiyim ya. Haydi bismillah diyerek başladık. Yine aynı taktiği yapacağım. Evet, ilk arabamız gitti. Şimdi altmış canla yenisi gelecek. Gelmeden hemen şu intihar misyonunu da alalım. Güzel. Artık bombası da var. Adam bir şey yazmış mı? Hayır. Adam ne yapıyor? Adam da araba koymuş. Kaçıncı seviye? Göremiyorum herhalde ya. Göremiyorum. Bekleyeceğiz artık bin iki yüze kadar. O araba onları zaten keser. Kesemezse de birkaç tane kaçırır en fazla. Neyse o zaman para bekleyelim. Adam da benimle aynı şeyi mi yapıyor acaba? Yoksa adam araba taktiğini mi yapıyor? Onu bilemedim. Adam ara-, araba taktiğini lütfen yapmıyor olsun. Çünkü maç çabuk bitecek. Bu bir. Yani herkesin bildiği bir taktik. Bu iki. İnsanların canını sıkmak istemiyorum şu anda.
Ben gidip burada insanları eğlendirmek istiyorum. Adam da win'in peşinde herhalde. Boss yollamazsa adaletli güzel bir savaş olacak. Hadi bakalım, inşallah boss yollamaz. Haydi koçum. Ve atlı askerimiz geliyor. Adı öyle yalnız, ben koymadım yani. Jeep birimimiz daha doğrusu. Gelsin bakalım. Adam bu arada araba taktiğini herhalde yapmıyor. Yapıyorsa da birazcık hatalı oldu. Çünkü şu ana kadar dördüncü seviye yapması gerekiyordu arabasını. Neyse iyi o zaman. İnşallah kazanacağız. Bakalım. Şu an adam araba taktiğini yap- yapmadığı belli oldu. Bir şeylere para biriktiriyor. Komando için mi biriktiriyor diyeceğim. Komandosu yok adamın. Paralı asker askeri koyup direkt maxlamak için biriktiriyor olabilir. Veya benim görmediğim bir sniper koymuş olabilir. Bilmiyorum. Ama ben artık komandomu koymak istiyorum. Şöyle bu tarafa yakın koyarsam zaten boostlarıyla o her istediğimiz her yeri görecektir. Hop, hemen şöyle komutanımızı aldık. Artık komando daha çok görüyor. Birazdan zaten upgrade yapmayla orada adam araba taktiğini yapıyor da kendisi G G olma ihtimali var ya. Orada bir yüz canlı boss var çünkü görebiliyorum. Yalnız şu gizleri göremiyor benim komando. Sıkıntı çıkmasını istemiyorum o gizlilerden dolayı. O gitti. Abi niye atıyorsun şimdi? Durduk yere niye boss atıyorsun? Bize acilen para lazım şu anda. Oh. Duydu beni oyun. Olan adam oldu yani. Parasıyla kendini savunamadı adam. Ama adam bizden önce ölmezse biz öleceğiz gibi duruyor. O işi bilmiyorum işte. Tamam atıyorsun o kadar boss da kendin dayan yani. Ben dayanabiliyorum şu anda.
Dayanamıyorum galiba. Adam ölmeyi hak etti ama ölsün ya. Sen niye durduk yere birine boss gönderirsin? Adam da yenildi. İki maçımızda kazandık. Ve arkadaşlar videomuz da yirmi bir dakikalık olmuş. Ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Sadece bitirmeden önce son kez bir sonraki videoda yapacaklarımızı konuşalım. İlk bir maç anarşisti alıp anarşisti alıp onu deneyeceğim. Ve fazladan param kalırsa yorumlara veya veya yorumlara yazarsanız yorumlara yazdığınız bir askeri alıp onu ve anarşisti ilk maçta deneyeceğim. Ve yorumlara yeniden yazarsanız ki bir challenge, o challenge'ı da videonun ikinci maçında deneyeceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz ve bye bye.